Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok hayırlı bir iş için buradayız. Bugün fidan dikeceğiz. Bu gördüğünüz fidanı ben dikmedim ama diken çok iyi yapmış. Şimdi sıra bizde.
Bak şu, şu mavi ladinin açlısı. Şunlar.
Ne güzel dikmişsiniz.
Bak gibi
Gerçekten görünüş olarak da güzel görünüyor.
çok çok sen ne diyorsun dediğim gibi yani bu bu rengi, bu güneş yedikçe bunun rengi çok muazzam oluyor.
Anladım.
Çok mavileşiyor rengi.
Oo, burada başka bir cennet var ya. Manzaraya bak. Efsane. Ne kadar iç açıcı bir bahçe.
Bunlarda önemli olan şu tepe. Bu şu tepe kırıldığı zaman bunun hiçbir özelliği kalmıyor.
Ha. Yani tepesine zarar geldi mi bitiyor yani.
Bitiyor. Tabii bitiyor. Şimdi ne kadar buralardan şey verse de böyle tepe gibi olmuyor.
Yoldan geçen bir şurayı kırsa bitiyor mu bunun işi? Aa bak görüyor musun nasıl bilgi?
Bitiyor, aynı bitiyor. Evet, tepe. Tepe çok önemli.
Hoppa. Şimdi şöyle bırakayım.
Şimdi ben size bunun dikiş şeklini şey yapayım.
Hoppa.
Dursun öyle.
Elim, <laughs> elime bat.
Dursun öyle dursun, bir şey olmaz.
Ha tamam.
Bunu bir metre, bir buçuk metre arayla. Bu saksıları alıyoruz altından.
Tamam.
Toprağa dağılmıyor. Aynen bu şekilde kalıyor. Şurada makas var da.
Var.
Ha, budama makasları oluyor ya.
Evet.
Ne yapacaksın onu? Şık şık buralarını alacaksın.
Şuradan, şuradan full mu kesiyorum?
Yok. Bunları al yani.
Ha onlara mı? Tamam tamam.
Hı hı.
Şey.
Sen bir yanda alır şimdi. Ben de budama makası var mı?
Tamam makas var. Yok normal makas var. <laughs>
Hı. Neyse şimdi alırız ev yanında bak. Bunu şimdi dediğim gibi buradan altını böyle kesiyoruz.
Tamam.
Saksıdan çıkar diyorsun. Zaten hep vurdun mu çıkıyor bu.
Tamam.
Ha. Şimdi ha bunları siz birer tane alın. Bunu da ben alayım.
Tamamdır.
O kadar kadar çıkalım. Tamam.
Buyurun. Bu kesme işlemini niye yapıyoruz acaba?
Bir şey yapmış ya, bozulmuş ya. Buradan daha vermezsin.
Hmm.
Şuraya kadar gelsin bak.
Tamamdır.
Şu şekilde.
Bunu şunu da ben kesebilir miyim?
Buyur.
Deneyeyim. Bakayım kesebiliyor muyum? Bismillah.
Kesersin keser. Kesilmeyecek bir şey yok. O şekilde alacaksın.
Zaten bu bayağı kurumuş.
Aha, onun için onun kesmesi, kesilmesi gerek.
Güzel.
Şunu da şunu da yap. Bunu da kes. Evet.
Ben bunu yerleştiriyorum bagaja. Çok sağ olun. Evet, tamamız biz.
Evet, Allah razı olsun.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Amin.
Gerçekten ilginiz, alakanızdan dolayı çok teşekkürler.
Allah muvaffak etsin. Başarılar. Teşekkür ederim. Ne demek?
Arabada çam ağaçları da var. Şimdi hepsini birlikte dikim yapacağız.
Mürdümeri bir tane çıkartıyorum.
Evet.
yedi sekiz santimdeki toprağı çukurun sağına, alttan çıkan toprağı da soluna koy. Açma işi bittikten sonra o çukur sağ tarafına koyduğun renkli toprağı yeniden altına, protein yönünden o toprak biraz daha zengin.
Şu an fidan dikmenin tam vakti mi? Şu an neden acaba?
Evet, evet, evet.
Ne özelliği var?
Açık köklü fidanlar için bu mevsimde su yürümesi durmuştur.
Evet.
O nedenle bu mevsimde dikilir. Strese girmesin diye. Fidan yapraklı da olsa aslında yılın on iki ayı dikilir. O zaman zaten poşete girmiştir.
Hmm.
Kendi toprağıyla beraber ince için çukura sorun yok.
Bunların uçlarında sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Tamam. Şimdi hiç vakit kaybetmeden onları toprakla buluşturalım. Evet, şu an kazmamı, küreğimi aldım. Botlarımı giyip direkt başlayacağız. Çünkü kazma işlemi biliyorsunuz bayağı bir uzun sürecek ve yorucu olacak. Ama hiç önemli değil. Dünyaya bir şey kazandıracaksak ne mutlu bize. Şimdi hazırım. Yeterli derinliğe ulaştığımızı düşünüyorum. Çünkü otuz santim dediler bize. Belki yanlış yaparız diye daha fazla derin kazdım hatta. Şimdi gömeceğim. Bakalım inşallah güzel bir sonuç alırız. Bunları takip edeceğim hatta. Şöyle basmamı istediler. Güzel mi oluyor ya? <laughs> Güzel oldu değil mi?
Herkes buraya gelebilir.
Herkes tabii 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 tabii.
Çünkü bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahat.
Bu çam ağaçlarında bu uçları önemliymiş. Şu ucu kopartırsanız bir artık önemi kalmıyormuş. Hemen kuruyormuş. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım. Zaten videoda amca anlatıyor. Ondan da görebilirsiniz. Bayağı terledim. Yorucu bir iş ama güzel. Evet. Sanırım bu bu kadar. Şimdi can suyumuzu koyalım. Acayip terledim.
Öbürküleri de sulayayım. Yeter mi acaba ya? Ne kadar su koyacağımı sormadım. Neyse, fazlası zarar olmaz. Sonuçta toprağa gidiyor. Öyle düşünüyorum. Evet. Birinciyi sanırım tamamladık. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle bir fotoğrafımızı çeker misiniz? Evet arkadaşlar, şu an birinciyi diktik. Şu an ikideyiz. Hemen bunu da dikelim. Bunu tam buraya dikeyim. Değil mi? Güzel mi burası? Hadi bismillah. Aha. Elim. Taş var. Ya taş ya altın. Taşmışım. Ah. Elim çok sıkı tuttum sanırım. Elim acımaya başladı. Ama olsun. Bugün hedefimi tanım tamamlamadan gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an ikinciyi dikiyoruz. Bunu da kazdık. Evet. Ben bu işi bayağı öğrendim ya. Böyle fidan midan işleri olunca çağırın. Yaparız yani. Böyle hayırlı işlere çağırın bizi. Şimdi bu biraz yamuk duruyor. Buna bir tahta falan ayarlayıp çakıp düzelteceğiz ki dik dursun. Ağaç yaşken eğilir. Elim su topladı birazcık ama olsun. Dayanıyorum. Biraz sıkı tutmuşum sanırım. Ee, neydi bunun adı? Neydi bunun adı ya?
Şıklar ne?
Neyi ben çok... Bunun adı kürek. Kazmayı biraz sıkı tutmuşum. O yüzden elim su topladı. Bu arada eğer siz de fidan dikmek istiyorsanız, benim gibi imkanlarınız yoksa ya internette çok güzel yerler var. Fidan bağışı yapmak ister misiniz gibisinden. Eğer bu şekilde yapamıyorsanız oralara bağış yaparak da fidan diktirebilirsiniz. Her türlü imkan var. Yeter ki isteyin. Bunun biraz toprağı az oldu ya. O taşlar yüzünden. Taşlar çok büyük. İnşallah bunlara zarar verilmez. Zarar verilirse çok kötü olur. Çünkü yani bu bilmiyorum ne zaman tutar. Toprakla bir bağ kurduktan sonra bunu hafif oynatsanız bile bu kururmuş. Yani onun da bilgilerini aldım. O yüzden inşallah kimse dokunmaz. Sadece bakarlar. Yorumlarını yapar giderler inşallah. Yani öyle düşünüyorum. Aynen. Taş var ya bak. Onları çıkarttığım için toprak yetmedi. Şimdi sulayalım. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alırım. Bir şey yapınca arkana bakma derler ama ben buna bakmaya çok geleceğim. Şimdi öbürküleri dikelim hemen vakit kaybetmeden. Şuna bir bastırayım. Çamur oldu ayaklarım ama. Şimdi bunların arasında üç metre olacakmış. Ben işi düzgün yapmak istiyorum. Bilmiyorum ne kadar düzgün yapıyorum ama. Buraya dikemem. Buraya dikemem. Tam üç metre geldi ya. Hesaplamadan başka bir yere dikelim. bir, iki, üç.
Yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Acaba bunlar gece tek başına kalabilirler mi? Korkarlar mı? Onları düşünmeden edemiyorum şu an. Ama şu an gitmem lazım. Şu an başka bir yere öbür fidanları dikmeye gideceğiz. O yüzden toplanıyoruz. Bir beş dakika sonra görüşelim. Tamam mı? Bu sanırım mandalina ya da limon. Çünkü iki çeşit aldık. Bir mandalina aldık, bir limon aldık. Şimdi oradaki amcanın dediği gibi yapacağız. Sağ ve sola ayır dedi toprağı. Üsttekini sola ayırdık. Alttan çıkanı sağa ayırdık. Şimdi tekrar aynı şekilde gömeceğiz. Şu şekilde gömelim. Şu aşılanan yere kadar göm dedi. Şimdi oraya kadar gömeceğiz. Ondan sonra bizimdir. Zaten kendi toprağı da var. O rahatlatıyor şu an. Şöyle alayım. Yeterli. Şu yapraklarda gübre olur ona. Evet, şu an sınırı geçtim. Aşılanan yere kadar, hatta daha fazlasını gömüyorum şu an. Bir bastırayım şöyle. Evet, bunu şimdi diktik. Can suyunu koyduktan sonra iki tane çıta dikiyoruz buraya. Telle çevireceğiz. Koruma altına alacağız. İşte gören basmaz ya da dokunmaz sanırım. Can suyunu koyduktan sonra onu da büyümeye bırakıyoruz artık. Küçük bir çay molası verdik. Hem de bazı küçük ilk yardım problemleri var. Onları halledip hemen kalan fidanlarımızı dikip videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an mandalinamızı dikeceğiz ya da limon. Şu an yapraklarına bakarak ben anlayamıyorum. Evet. Bunu da böyle dikelim. Evet. Bunun, buranın toprağı gayet yumuşak, hızlı kazılır. Şu an sıkı tutmamaya çalışıyorum çünkü ellerim bayağı bir acıdı. Ama olsun. Biliyorsunuz hangi dine bakarsanız bakın, yani ağaçlarla alakalı çok güzel şeyler söylenmiş. Yani yapılması gereken önemli bir iş olduğunu kesinlikle belirtmişler. Nereye bakarsanız bakın ağaçlarla alakalı. Ağaç dikin, bunu yapın, fidan dikin. Herkes bunu size söyler. Çocuklarınıza olsun. Çocuklar, en önemli şey çocuklar. Onlara küçük yaşta bunu aşılamanız gerçekten çok önemli. Hiçbir yeriniz yoksa, böyle bir ortamınız yoksa, internet sitesi demiştim. Olmadı küçük bir saksıya bile bir şey dikseniz o bile çok güzel bir kârdır. Bahçenizde de olsa, yani ne olursa olsun. Bu işler gerçekten insanı rahatlatıcı bir şey. Yani psikolojik olarak da insanı rahatlatıyor. Hani kendini insan soruyor ya, ben ne yaptım bu zamana kadar? Bir dikili ağacım bile yok. Alın size dikili ağaç. O yüzden kendinizi mutlu etmek istiyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Aklıma gelirse yine söylerim. Bu biraz dağıldı. O yüzden bunu biraz dikkatli dikmem gerekiyor ki zarar görmesin.
Evet, bu fidanımızı da tamamladık. Biraz yorucu olsa da çok güzel. Evet, hemen diğerine geçelim. Şimdi buna bir de tel çevireceğim. Daha sağlıklı olacak. En azından sağa sola eğilmemesi adına şöyle küçük bir telle şu şekilde biraz daha güçlendirdim bunu. Evet. Şu an güzel oldu. Biraz da suyunu koyup şu an gayet güzel. <laughs> Evet, inşallah güzel güzel büyürler. Şimdi hemen son bir tane kaldı. Onu da dikiyoruz ve görevimiz tamamlanıyor. Evet, biz görevimizi yaptık. Şimdi sıra sizde. Mandalina tamam, limon. Limon gayet sağlıklı, güzel. Bir yıl sonra mahsul verse, onu satsak, öbür tarafa versek eşittir sıfır.